Burhaniye'de değişik dallarda onlarca kurs açan Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü atasporumuz güreşe de el attı.
Evet, hareket tamamlansın. Omuz üzerinde hareket tamamlansın.
Beden eğitimi öğretmeni Mustafa Aygün, yaşları on üç ile yirmi iki arasında değişen otuz gence güreş öğretiyor. Kursiyerlerin ilgili olduklarının altını çizen öğretmen Mustafa Aygün amaçlarını anlattı.
Şu anda sayımız e, otuz kişiyi buldu. Gün geçtikçe ilerliyor. E, Burhaniye'de e, güreş sevilen bir spor. Halk Eğitim Müdürümüzün katkılarıyla e, kurslarımızı başlattık. E, İnşallah devam ettireceğiz. E, burada öğrencilere, arkadaşlarımıza hem sporu, spor disiplinini, spor ahlakını da öğretiyoruz. E, güzel bir ortam var. Ee, dediğim gibi gün geçtikçe e, atasporumuza olan ilgi artmaktadır. E, bu da bizi mutlu ediyor atasporumuzun yaşaması adına.
Kursiyerler ve Halk Eğitimi Müdürü Karanfil Bilgin de kurslar hakkında duygu ve düşüncelerini dile getirdi.
Burada güreş yapıyoruz. Yani pazartesi, pardon salı, perşembe bir de cumartesi güreş antrenmanlarımız oluyor. Yani arkadaşlarımız seviyor güreşi. Yani çoğu geliyorlar. Yani sanayiden gelen var. Okumayan arkadaşımız bile yani kendisi bu işe saygı duyduğu için geliyor buraya. Yani ne bileyim, boş zamanlarımızda burada değerlendiriyoruz. Hem stres atıyoruz hem gel, gel, geleceğe iyi bir sporcu olmaya çalışıyoruz.
Ben üç seneden beri buraya geliyorum. Arkadaşlarımı çok seviyorum. Bazı günler böyle antrenmanlarımı kaçırıyorum, gelmiyorum. Ee, gene ben arkadaşlarımı çok seviyorum. Güreşmeyi de seviyorum. İyi bir sporcu olmak istiyorum. Güreşçi olacağım. Gelecek zamanlarımı güreşle geçirmek istiyorum.
Ya, bu güreşte yaklaşık yedinci senem. E, zaten katıldığım bütün turnuvalara madalya almış, aldım. E, güreşi çok seviyorum. Haftada üç kere, üç gün ama seviyorum yine.
Atasporumuz güreşi de Burhaniye'de açmanın gururunu yaşıyoruz. Gençler on üç yaşından yirmi iki yaşına kadar gelip boş zamanlarını Mustafa Hocam'la beraber değerlendiriyorlar. Önümüzdeki günlerde müsabakalara katılıp iyi dereceler alacağını ümit ediyoruz. Hepsine başarılar diliyorum.